Günaydınlar, günaydınlar. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka diyen şifalanan güvercinlerim. Hepimize günaydınlar. Aşkta hayalini kurduğumuz her ne varsa cesaretle, cesurca adım atarsak bu hayallere kavuşabileceğimizi söylüyor bugün gökyüzü durumu. Venüs Aslan Burcu'nda ilerlerken Koç burcundaki Neptün ile üçgen dediğimiz şahane bir açı yapacak. Aşkta ve parada, işte ne istiyorsanız, neyin hayalini kurduysanız hem kazanabileceğiniz hem de o hayallerinize ulaşmanın sevinciyle, mutlulukla parlayabileceğiniz günlere işaret ediyor gökyüzü durumu. Ama bunu yaparken Plüto'dan da sert bir kontak var. Lütfen patronla, otoriteyle, erk sahibi insanlarla dikleşmeyin. Kafanızın dikine gidip manipülatif davranışlara maruz kalmayın. Dikkat edin kendinize.